Ver bakalım.
Sağ ol kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptın lan iş meselesine?
Kayınbaba. Yani bu saatten sonra memurluk benim için zor artık kayınbaba ya. Hevesim de kaçtı. Böyle şey yapayım, Konya'dan diyorum bir şeyler getireyim. Burada satayım diyorum böyle ticaret olay ya.
Ne getireceksin Konya'dan?
Ne getireceğim? Konya'ya özgü şeyler ya böyle. Satılacak, para edecek şeyler yani.
Nasılsa getirirsin. De sen şu Konya'dan gelecek damat meselesini ne ettin?
Damat mı?
He.
Ya baba ya ben Konya'ya gelin gitmek istemiyorum. Aa.
Sus, sus, sus.
<laughs> Ekmek yağlı ya. <laughs> Hemen ağzına girdi ha.
Bana bak. Bırak gülmeyi de. Söyle bakayım bana. Bu dünürler ne zaman gelecekler?
İşte çağırdım gelecektir kayınbaba.
İyi de ne zaman?
İşte o zaman kayınbaba şimdi Nurten'le konuşmuşsunuz ya, öyle şey yapacağız onlara gelecekler öyle.
Ne konuşmuşum lan Nurten'le?
Şey konuşmuşsunuz ya.
Ne konuşmuşuz?
Kayınbaba hani ben duymayayım, bana söyleme falan konuşmuşsunuz falan. Allah Allah.
Yok, neyi duymayı, neyi istememişim lan ben?
Vallahi çok sıkıştırdın kayınbaba ya.
Ne sıkıştıracağım seni ya?
Vallahi sıkıştırdık da sıkıştırdın yani yediğimi anlamadım ya. Boğazıma dizildi ya. Allah Allah.
Allah Allah. Tövbeler olsun ya. Ben ne dedim de sıkıştırdım bu çocuğa?
Sıkıştırdın Yusuf. Sıkıştırdın. İş dedin, güç dedin, onu dedin, bunu dedin, sıkıştırdın çocuğu.
Allah Allah.
Baba belki de çişi geliverdi ondan sıkıştım deyip duru.
Tövbeler olsun vay kara başıma.
Ne oldu lan?
Nurten sen neredesin ya?
Odayı topluyorum Bünyamin. Ne oldu?
Ya gözünü seveyim şu kayınbabamla beni bırakma yalnız ya.
Niye lan?
Ya devamlı Konya meselesinden lafı açıyor, beni sıkıştırıp duruyor, sorup sorup duruyor ya.
Tamam canım, seninle konuştuğumuz gibi geçiştiriver sen de.
Ya Nurten geçiştirdim, geçiştirdim öyle deyince de ne zaman gelecekler diyor. Ben anlamadım ya. Nurten senin baban manyak mı ya? Vallahi ben çözemedim yani. Hem kendisi haber yollamış seninle. Bir şey sorarsam hedisin demiş. Hem de kendi sorular sorup beni sıkıştırıp duruyor ya.
Ne var canım, sen de soruyorsa bir tarih at. Mesela haftaya deyiver, ne olacak?
Çok güzel ya. Önümüzdeki hafta gelince ne olacak?
Öbür hafta dersin.
Vay be tüccar Nurten. Aynı tüccarların ödemeyi salladığı gibi salla diyorsun yani ha?
Ha öyle diyorum.
Çok güzel. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım ya.
Anlaman da gerekmiyor lan. Babam öyle istiyor işte. Oyun yapacağız, oyuna devam edeceğiz. Ne var bunda?
İyi tamam öyle olsun. Manyaklar ya.
Mesaj geldi lan.
Duydum Nurten ya. Vallahi Allah benim de kulağım var. Ay babası bir yandan, bu bir yandan. Mesaj gelmişmiş. Gelir telefon yani. Telefona gelir mi?
Kimden gelmiş lan?
Bir dakika şimdi bakın.
Ha, Gonya'dan gelmiş.
Gördüm Nurten, ben de gördüm ya. Bağırma oldu kulağımın dibinde. Allah Allah.
Ne yazmış lan?
Bir de Konyalılar, iyi, temiz kalpli insanlar. Bak çocuktan bahsettik, <laughs> hemen mesaj atmış üstüne ya. Canım akrabam.
He, ne yazmış?
Nurten erkek erkeğe bir şey yazdı belki. Ayıp bir şey yazdı yani. Her şeye girmek zorunda mısın ya? Aman lan.
Cemal'lerden haber var mı? Kızı kurtarmışlar mı?
Yok. Olunca seni ararım.
Ne yazmışlar?
Ha, şey yok ya öyle havadan sudan ne yapıyorsun, ne ediyorsun işte şey demiş. Öyle genelleme yapmış yani. Neyse. Ben de gideyim şimdi kayınbabamın kollarına kendimi atayım şöyle iyi bir sıkıştırsın beni, tamam? Hadi. Manyak aile. Hadi. Koltuk ne zaman düştü ya?
Sen bir adlar karıştırıp duruyorsun değil mi? Dur bakayım. O kadar düştüm kaldırmadı bile. Ah! Bunların da atı vermiş buraya domuz boku gibi. Toplayan var nasılsa. Nerede bunun başı? Fondöten mi bu? Abo.
Gel bir öpeyim.
Oğlum manyak mısın sen? Ne içtin ya?
Dur bir, dur dur. Gitmeden bir de sarılayım sana.
Oğlum bırak Kemal, ne yapıyorsun ya?
Kemal.
Baba.
Sen akşam eniştenin yanağındaki ruju niye sildin?
Abo sen gördün mü ya?
Yo, görmemiştim emmi. Sana zarf atıverdim, şimdi öğrendim.
<laughs> Gel gel. Ben de sana şaka yapıverdim. Bakayım gerçekten eniştemle kuşkulanacağım mı diye. <laughs> Eniştemin yanağında tükenmez kalem izi vardı biliyor musun? Öyle demek ki kahvede böyle okey oynarken şey yapmış. Kalemi oraya takmış. Sen kalem düş, orayı cız. Ben de onu siliverdim. <laughs> Yoksa eniştem delikanlı adamdır. Güven ona.
Hı hı. Ben zaten şaka yapıvermiştim. Ben kocama güvenirim. Aferin lan. Sen de bayağı güveniyorsun eniştene.
Güveniyorum tabii. Adamın dibidir o.
Hmm. En dibi. Kardeşim benim be.
Oh be. Ucuz kurtardık vallahi.
Lan damat. Söyle bakayım. Ne vakit gelip duru bu Konya'dan dünürler?
Kayınbaba işte önümüzdeki hafta gelecekler ya.
Hı?
Ya sen beni bitirdin ya. Devamlı bunu soruyorum. Ben anlamadım ya. Fenalık geldi bana.
Ne sordum lan ne?
Çay koysan hadi çay koyun. Çay, hadi çay koyun da içecek ya.
Nurten kızım mutfakta çay kaynayıvermiştir. Al da gel kızım.
Olur ana.
Ya baba, ben damat mamat istemiyorum ya. Gitmeyeceğim gelin olarak Konya'ya. Of.
Ha. Gelin olarak gitmeyeceksin de ne olacak? Başımıza dert olmaya devam mı edeceksin? Problemsiz bir gün bile geçmiyoruz senin yüzünden. Katil mi olan ben bu yaştan sonra?
Deniyor Bünyoş. Aklın sıra beni oynatıver cana. Ben sana bunu sorarım. Nurten, senin amacın onu öldürmek değil ki süründürüvermek. Süründürüvermek için de önce telefonunu almak, sonra da şapa oturtmak gerekiyor. Böyle yapacağım.
Baba, bundan kelli seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir edepsizlik yapmayacağım. Bana böyle reaksiyon yapma ya. Bu benim kaderimin yazıldığı gün oluvermesin. Yani güzel köy bura. Aramızda kalsın. Biliyorum yani. Hani gelgitlerim çok fazla emme. Yani medcezir anlamında emme. Günahkar değilim vallahi. Baba, sadece böyle bir gönül işlerim karışıverdi. Söz veriyorum baba. Yeminle bak, vallahi yapmayacağım.
Kamuran abla, vallahi haftalık dizi sayfası gibi konuşuverdin ya.
Tamam lan tamam. Kesin bakalım. Kamuran, kızım. Seni son bir şans veriyorum. O zaman aklını başına devşireceğim. Artık bundan sonra hata mata edepsizlik istemiyorum. Tamam mı?
Söz baba, söz.
Oh. Hadi bakalım.
Allah canını alma ya.
İyi mi?
Kayınbaba, dur bakayım. Dallarım mallarım iyi herhalde ya, iyiyim.
Bana bak, kırık çıkık yanık manık yok değil mi Delda?
Kırık çıkık. Yok yok kırık çıkık da. Ya vallahi da serbest düşüş ustası oldum ya düşe düşe.
Ay neyse ama Allah'tan su kaynar deldi.
He bana bak lan. Hindi sen sıcağı sıcağını anlamazsın. Yürü içeri.
Yok kız ben sıcak sanıp panikledim. Sesim mesim inceldi orada Nurten. Ilıktı su iyiydi yani.
Yok lan. Gabarı mabarırsın hem de gabarıkla uğraşmayalım sonra. Yürü üstünde işi veren.
Hadi yürü diyeceğini tutun kaldırın var ya.
Kaldır ben enişteni.
Tut. En güçsüzünü Ayten nasıl kaldırsın beni? Çek. Aha, ana yine boynum öyle kaldı ha.
Dur lan takayım yerine.
Dur dur Nurten dur yavaş ittir.
İttirdim. Hah.
Oh boynunda kesin bir şey var boynumda.
Yer etti lan o. Hah.
Hadi götürün beni. İç kanama falan olmayayım ya.
Hadi yürü.
Hadi
Yürü lan.
Yok yok hadi geç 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 yürü.
geç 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 geç.
Yürü yürü. Hadi üstünü değiştirelim. Dur lan dur.
Alın ya bunları.
Devirdin her şeyleri. Çıkar lan üstündekileri. Çok mu üşüdün lan?
Yok hiç üşümedim ya. Hiç üşümedim hiç. Halimize bak ya.
Çıkar pantolonunu da.
Nurten zaten çıkarıyorum delirtme adamı ya.
Tamam lan ne bağırıyorsun?
Çıkarırken çıkar pantolonu diyor ya. Aha da ah, sıkıştık. Ha?
Hadi lan.
Koparıyorduk ya. Hayır.
İyi. Hadi. Ben gidiyorum. Yenilerini getireceğim.
Ha bak şey getir. İç dış komple getir ha. Tamam mı? Detaylı iç dış hadi. Hadi üfleme ya. Of. Ulan millet çay banyosunu gözüne yapar. <laughs> Biz özümüze yaptık ya. <laughs> Çayla yıkadık. İç dış yıkandık çayla. <laughs>
Mesaj kutusu boş. Allah Allah. Bu Gonyalımda ne yazışı verdi de sildi ki?
Nurten doldur artık hadi ya.
Tamam lan. 5 dakikaya geliyorum. Kıyafet bakıp durun.
Enişte.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Bünyamin Balboa olmuşsun.
Oğlum cıvık cıvık espriler yapma kırarım kolunu.
Acıdı.
Acı yok o zaman Kemal. Acı yok. Acı yok. <laughs> Beni güldürüyor ya salak. Ne?
Seni merak ettim enişte.
Oğlum neyi merak ettin lan?
Abam bir şey etti mi sana?
Oğlum ne edecek işte bütün çayla dağladı beni. Yandım her yerim yaktı ya.
Ya onu demiyorum. Kıskançlık konusunu diyorum.
Fena iz sürüp duru. Çok pis işkillenmiş. Kendini yakma.
He tamam lan tamam. Ben kendimi yakmam da ablan yine bir daha beni yakmazsa iyi ya. Neyse hadi git tamam. Git şuradan başına hadi.
Tamam giderim ya.
Oğlum şimdi ablan gelecek. Çık git şuradan ya.
Ya nereye gelecek? 5 dakika dedi, duydum.
Oğlum etli ekmek kafalı. 5 dakika dedi. Tam 5 dakikada mı gelecek? Çık git ya.
Ya enişte, arabanın anahtarları lazım. Sude'yle Muğla'ya gideceğiz de.
Belli oldu ya. Yok lazım bana. İşim var. Bir şeyden iste, kayınbabamdan iste hadi. Hadi.
He, ondan isteyeyim o zaman. Sen yakma bak, dikkat et kendine. Hadi.
Oğlum çık git hadi.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Zekalı ya.
Hiç ya. Eniştemin yanıklarına bakmaya gelmiştim.
Ha, gördün mü yanan yerlerini?
Yok, göstermedi.
Hadi yürü o zaman.
Ya şuna sohbet ediyorsunuz. Ben burada dondum. Al şu yallıyı götür ya.
Hadi yürü lan.
Hadi saatler olsun enişte.
Çık artık. Manyak hepiniz, hepsi, herkes manyak ailede. Ağzımı dilimi dolandırdınız yine ya.
Al lan hadi.
Hı, ver. Ben bunu sevmiyorum. Bu renk niye getirdin ya? Aman. Tamam. Hangisini getirdin?
Al lan, ceplerini de boşalttım. Onları da vereceğim sana. Hadi işim var. Bunlar da ceplerinden.
Silahımla rozetim nerede Nurten?
O ne be?
<laughs> Şaka yapıyorum kız. Polisler yapar ya öyle. <laughs> Hadi tamam. <laughs> Demek bir şey. Ne adamım ya. Hazırsan gezmeye çıkalım. Unutma sözüm vardı. Cevap geldi.
Bugün biraz işim var, kusura bakma.
Lan!
Oy kız.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Asıl sen ne yapıyorsun Nurten ya? Ver şunu.
Kimle yazışıyorsun lan sen?
Daireden arkadaşlarla yazışıyorum Nurten ya. Verir misin şunu lütfen?
Tamam okuyacağım o zaman mesajı.
Kız neyi okuyacaksın? Nurten o benim özel mülküm ya.
Başlatma özeline lan. Karı koca arasında.
Ya verir misin şunu?
Vermeyeceğim lan.
Ya kızım bana ver şunu, ayağımda terlik var kayıyorum ya.
Hiç peşimde koşma, vermeyeceğim.
Nurten ver şunu.
Aa, vermeyeceğim diyorum.
Nurten. Şunu ver ya.
Ne var mesajları okusan?
Nurten ne yapıyorsun acaba?
Ne yapacağım lan, yakalayamazsın beni, vermeyeceğim.
Nurten yakalandın, gel şuraya ya. Ver şunu ya. Allah. Ya ben senin özeline karışıyor muyum Nurten ya? Allah Allah.
E bak sen de ne olacak?
He karış. En özel yerine koy telefonu, ondan sonra karış. Bak nasıl oluyormuş, ben de koyuyorum telefonu, al.
Aa!
He al.
Yeter! Ne yaptınız siz? He? Ayıp ya, ayıp. Bütün köy inleyiverdi sesinizden. Koskoca kadın oldun, şu haline bak. Utanmıyorsunuz mu lan siz iki tane koca insan bahçede kovalamaca oynuyorsunuz? Aa, yeter be. Yürüyün hadi. Yürüyün.
Utandım ben ana, tamam.
Yürü.
Ben bayağı utandım. Hadi tamam sağ ol. Ana. Cezanı versin. Bıçaklatıyordun bizi anana.
Çok güzel oluyor ha. Mesaj geldi.
Duydum Nurten ya. Aynı zamanda da hissettim. Titriyor zaten.
Oraya koyarsan titrer tabii.
Allah bir sus Nurten. Oğlum çıkmıyor mu?
Hemen gelirsen çıkabiliriz. İşim iptal oldu.
Şş, kimden gelmiş?
Allah Allah bir dakika Nurten ya. Okuyorum zaten. Gasko şirketinden gelmiş. Dur onu da okuyayım da rahatla ne yazdığını.
Ha, ne diyorum?
Şey diyor hemen hemen gelirseniz %25 indirim var diyor Gasko'da diyor. İyi madem. Oldu hadi.
Nereye lan?
Gasko şirketine ya.
Gayfeni içeydin.
Allah'ım Nurten hemen diyor Nurten hemen. Hemen gelmezsen %25 indirim yok. Hemen gideyim %25 az indirim mi ya? Hadi hayırlı günler.
Hadi güle güle oğlum, güle güle. Bana bak kız Nurten.
Hı.
Sen bu çocuğun çok günahını alıp durun ha. Bak çocuk işinin gücünün peşinde koşturup durur.
Heh, Nihal Hanım, umarım çok bekletmedim.
Yok canım, benim de işim yoktu zaten.
Benim de bir işim yok. O zaman bir buluşuversek sohbet ederiz acık. Hem dün geceden beri pek merak edip durun sizi.
Olur olur.
O zaman 10 dakikaya kadar gelirim ben.
Tamam Niyazi. <laughs>
Nihal, Niyazi'yle mi konuşuyor?
Ay babaannem. Ha evet babaanne.
Niye arıyor seni o?
Aslında evden aramış bizi de telefonu düşürememiş babaanne. Seninle konuşmak istiyormuş. Beni arıyor.
Ha. İyi, ben de onu arayacaktım zaten. Ver bakayım ona konuşacağım ben şimdi.
Babaannemi veriyorum ben dedeciğim. Al babaanne.
Niyazi, senin ne işin var bugün bakayım? Söyle be.
Şey işim var Sultan kız, mıktarlığın bir sürü işi gücü var ya.
Şimdi sen onları bir kenara bırakıver gari. Ne diyeceğim bak. Hüsnü geldi bugün gayfeye.
Ya.
Yusuf.
Ya.
Hüsnü geldiği zaman bana hemen bir haber ediver. Anladın mı beni?
Ya ne edeceksin sen Hüsnü emmiye?
Sana ne lan? Ben ne diyorsam sen onu yapıver gari. Haber edip bana.
Ey tamam sen Nihal Hanım'ı geri ver bakayım, bir konuşayım ben onunla.
İyi. Sen istiyor.
Hı, dedeciğim.
Nihal Hanım etmeyin rica ederim. Duydunuz telefon konuşmasını, ben yandığım için gelemiyorum.
Hı, duydum. Sana kolay gelsin dedeciğim.
Sağ ol.
Sen neye bugün burada evde oturup durun?
Nereye gideyim babaanne?
Her zaman nereye gidiyorsan oraya gidiver. Gülsüm de yok, Sude de yok zaten evde.
Hı.
Senin de bugün sidik sarartacağın tutuverdi.
Ne? <laughs> Sidik ne? <laughs> Ay babaanne. Tamam giderim, acayip acayip konuşma.